Çok istedim. Benim hayallerim vardı. Ben babamın okul tatilinde babamla çalışmaya gittim. Yanında yardım etmeye. Babamın çektiği eziyetleri görünce ben okumaktan vazgeçtim. Yani bu şekilde babam para kazanıp zaten alamıyordu benim ihtiyaçlarımı. Müzik aleti falan istiyordu. Ben eskiden bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde ardiyeler vardı, odun ardiyeleri. Para karşılığında odun kırdırırlardı. Ben yarım ton, bir ton odun kırardım. İşte müzik aletimi alırdım. Beden eğitimi öğretmenimin istediği malzemeler alırdım. Bazen öğretmenlerim beni dışladıkları oldu. Yani onların yazdıkları, öğretmenlerim yazdıkları malzemeyi alamıyordum. Alamadığım için ya beni gönderiyorlardı ya da okuldan bir hırsızlık olduğu zaman ben yok alamadığım için, yani o öbür çocuklar gibi malzemem olmadığı için direkt benim üstüme atıyorlardı. Bu fakir, bu yapmıştır diyorlardı. O yüzden ben okulu bıraktım. Yani çantamı aldım. Ben dedim artık okumayacağım. Gidip dedim işte marangozluk olsun, inşaatçılık olsun, ustalık olsun bir yere girip çalışıp para kazanacağım. Babama da yardımcı olacağım dedim. Okulumu bıraktım. Babam bayram geldiği zaman sadece imkanı bize ayakkabı almaya yetiyordu. Yani ya çorap ya ayakkabı alıyordu. Diğerlerini alamıyordu. Çünkü aldığı zaman zaten bütçesini aşıyordu. Ben arkadaşlarım arasında sıkıntı çekiyordum. Bu yüzden bu bana bir içime dert oldu. Ne iş bulduysam yapmaya başladım. Pazarlarda kasa taşıdım. Pazarcılar kamyonu yaklaştırıyorlardı bizim çocukluğumuzda. Adam tutuyorlardı. Ben yövmeci olarak onların daha çocuk yaşta, yani 14-15 yaşlarındayken sırtımda kasa taşıdım. Fırında çalıştım, ekmek fırınında. Un taşıdım. Eve para götürmek için. Anneme pazar parası vermek için. Annemi ben çok seviyordum. Hiç kırmadım. Bir inşaat firmasında çalışırken iskele kuruluydu dış cephede. İskele demiri kırıldı. Bağlantı demiri. Ben birinci kattan düştüm. Sırtımdan, kemiğimden sakatlandım. Ben Ankara'da bir hastaneye kaldırdılar. Ben firmadan şikayetçi olamadım. Herhangi bir para alamadım. Bana bizimle ilgili şikayetçi olma, biz sana bakarız dediler, beni kandırdılar. İhtiyaçlarını karşılayacağız dediler, kandırdılar. Ben bir yıl boyunca hiç çalışamadım. Tekrar kontrole gittiğim zaman doktor bana inşaat işinde kesinlikle çalışmamamı söyledi. Ben de hayatımı devam ettirebilmek için, yaşantımı sürdürebilmek için bir şeyler yapmak zorundayım. Aklıma birileri bu çöpü söylediler. Hafif malzeme olduğu için çöp toplamaya başladım. Yani onda da biraz zorluk çekiyorum ama mecbur ekmeğimi, çayımı, şekerimi bundan karşılıyorum.
Yani hayatım hep yoklukla geçti. Ben zengin çocuklar gibi yaşayamadım. Onlar gibi ben yani yüzüm gülmedi. Ben mutluluk, ben bir tanımıyorum öyle bir şeyi. Ben hiç mutlu olmadım. Bir evlilik yaptım. Onda da mutlu olmadım. O yüzden de fakirliğim yüzünden de biraz maddiyat dolayından da ayrılmak zorunda kaldım. O da yürümedi. Yani ben çok mutsuz bir insan olarak yaşadım. Benim yüzüm gülmedi. Benim sadece şu anda güçsüz kaldım. Rahatsızlandım. Sadece benim kazandığım para masrafıma yettiği için bu sefer evimi, kirasını, elektriğimi, suyumu karşılayamadım. Şu anda ben tehlikeli durumdayım. Kiramı ev sahibim 3 aydır idare ediyor. Artık bana uyarı verdi. Dedi ki bu ayda kira getirmezsen evimden çık dedi. Nereden ev bulursan bul dedi. Şimdi ben yani çaresizim. Şimdi gecekonduda yaşıyorum. Güzel ev. Yani ben burada rahatım. Sadece benim korkum dışarıda kalmak. Ev sahibi